Kütahya meydanla bütünleşmiş bir yapı görecek. Kütahya'ya yıkılan merkez pazar yeri bölgesini ziyaret eden Milletvekili İshak Gazel artık kent meydanının devamı şeklinde algılanabilecek. Pazar yerini inceledik. Kütahya Lisesi'nin etrafındaki duvarlar da yıkılmış vaziyette. Kütahya Lisesi'nin o tarihi yapısı, tarihi güzelliği ön plana çıkmış durumda. Tam burada adliye binası olarak kullanılan eski hükümet binamız da var. O da zaten gerçekten bir anıt olarak şu anda meydanla entegre bir vaziyette devam ediyor ve burada en önemlisi de çok uzun yıllar önce burada dikilmiş ve şu anda bu çevreye büyük bir katma değer sağlayan ağaçlarımız var. Bunlar 100 yılda, 150 yılda, 200 yılda yetişebilecek ağaçlar değil. Bunlar her şehre nasip olacak güzellikler değil. Dolayısıyla Kütahya'mız böyle güzelliklere sahip bir şehir. Şurada gördüğünüz gibi Yeşil Cami çok açıkça görülüyor. Yeşil Cami'nin minaresini belki de çoğu kişi ilk kez fark ediyor. Bu kadar güzel bir minareyi ilk kez fark ediyor. Dolayısıyla burada bizim burayla alakalı şehre, şehrin meydanına, kent meydanına entegre olmuş. Kent meydanıyla bütünlüklü bir yapıyı mutlaka oluşturmamız lazım. Yani burayı kent meydanının bir parçası haline getirmemiz lazım. O şekilde düzenlememiz lazım. O şekilde dizayn etmemiz lazım. Dolayısıyla burada bu şehrin siyasileri, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla, sayın valimizle, il başkanlarımızla oturup bu konuyla ilgili istişareleri bu anlamda yürüteceğiz. Vatandaşlarımızla burada o istişare sürecini yürüteceğiz ve burayla ilgili en güzel kararı müşterek bir şekilde istişare neticesinde verilmesi kanaati içerisindeyim. Bir şehri şehir yapan en önemli unsurlardan birisi o şehrin tarihidir. Tarihi yapılardır. Tarihi yapılar ne kadar görünürse, tarihi yapıların görünürlüğü ne kadar çoğalırsa, artırılırsa o şehrin manevi havası daha çok açığa çıkar. İnşallah çok güzel bir meydanla buluşacağız. Bu meydanın da bir parçası olarak Kütahya Lisemizin anıt olarak ve Adliye Sarayımızın anıt olarak olduğu, bütünleştiği bir yapıyı inşallah yakında göreceğiz. Güzel bir çalışma neticesini alacağız, meyvesini alacağız dedi.
Eski pazar yeri, yıkılan pazar yerini inceledik. Kütahya Lisesi'nin etrafındaki duvarlar da yıkılmış vaziyette. Kütahya Lisesi'nin de o tarihi yapısı, tarihi güzelliği ön plana çıkmış durumda. İşte burada adliye binası olarak kullanılan eski hükümet binamız da var. O da zaten gerçekten bir anıt olarak şu anda meydanla entegre bir vaziyette devam ediyor. Ve en önemlisi de gerçekten çok uzun yıllar önce burada dikilmiş ve şu anda bu çevreye Büyük bir katma değer sağlayan ağaçlarımız var. Yani bunlar 100 yılda, 150 yılda, 200 yılda gerçekten yetişebilecek ağaçlar değil. Yani bunlar her şehre nasip olacak güzellikler değil. Dolayısıyla Kütahya'mız böyle güzelliklere sahip bir şehir. Şurada gördüğünüz gibi Yeşil Cami çok açıkça görülüyor. Yeşil Cami'nin minaresini belki de çoğu kişi ilk kez fark ediyor. Bu kadar güzel bir minareyi ilk kez fark ediyor. Dolayısıyla burada bizim burayla alakalı şehrin meydanına, kent meydanına entegre olmuş, kent meydanıyla bütünlüklü bir yapıyı mutlaka burada oluşturmamız lazım. Yani burayı kent meydanının bir parçası haline getirmemiz lazım. O şekilde düzenlememiz lazım. O şekilde dizayn etmemiz lazım. Dolayısıyla burada bu şehrin siyasileri, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla, sayın valimizle, il başkanlarımızla oturup bu konuyla ilgili istişareleri bu anlamda yürüteceğiz. Vatandaşlarımızla burada bu istişare sürecini yürüteceğiz ve burayla ilgili en güzel kararı bir müşterek bir şekilde istişare neticesinde verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bir şehri şehir yapan en önemli unsurlardan birisi o şehrin tarihidir. Tarihi yapılardır. Tarihi yapılar ne kadar görünürse, tarihi yapıların görünürlüğü ne kadar çoğalırsa, artırılırsa o şehrin havası, manevi havası daha çok açığa çıkar. Ben buradan bu memnuniyeti öncelikle ifade etmek istiyorum. Ve burayla ilgili çalışma yapan bütün kardeşlerimizi, belediyemiz başta olmak üzere müteahhit firmamızı ve belediye çalışanlarımızı gece gündüz çalışıp burada hizmet eden bütün personelimizi tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum.